Şu anda geliyor olması lazım. Aynen. Şu an geliyor. Ee, var olması lazım şu anda sesimin ama ben şu anda geldiğini düşünüyorum sesin. Aynen. Tamam. Biraz gecikmeli gidiyor herhalde. Neyse, kusura bakmayın tekrardan. Yani bu iş benim de canımı sıkıyor. Sizin sadece değil yani. Ben yayıncıyım bir de düşünsenize. Neyse. Şimdi arkadaşlar e, yorumlara bakıyorum. Yok küstürmeyelim falan. Arka benim küsecek hiçbir şeyim yok ki. Biz at yarışı mı oynuyoruz? Ben kupon verdim de kupon mu tutmadı? Hani benim burada hiçbir sıkıntım yok. Ben bir ara, ben bir araştırmacıyım. Ben gerçek bir araştırmacıyım. Benim title'ımda araştırma uzmanı yazıp da altı boş değil. Ben aracı kurum geçmişi olan, hisse geçmişi olan bir araştırmacıyım. O yüzden ben bir e, Araştırma sonucu bir beklenti verdim. Bu beklentiyi verenler C N B C'ye de veriyorlar. Bu beklentiyi verenler Bloomberg'e de veriyorlar. Bu beklenti verenler herkese beklenti, her yere beklenti veriyorlar. Ve bir analistin beklentisinin çıkmaması demek yanıldığı anlamına gelmiyor. Bir ay sonra enflasyon raporu geldiğinde, orada bir revizyon olduğunda o zaman ne olacak? O revizyon geldiğinde kim bana ne diyecek? Ha, o revizyonun geldiğinde zaten bana bir şey söyleyenlerin de haberi yoktur zaten. O yüzden benim burada küseceğim edeceğim hiçbir şey yok. Ben gayet başarılı bir analistim. Ee, şöyle gördüğünüz gibi hani anlatabilmişimdir umarım. Ee, onlara diğerlerini anlatamam zaten. Beni bilen bilir. O yüzden sıkıntı yok benim için. Şimdi ilk olarak dün Amerika enflasyonuna gelen, bunu da şunun için söyledim. Yorumlara işte Beste'yi küstürmeyelim falan filan diye yorumlar gelmiş. Benim küseceğim hiçbir şey yok yani burada. Varsa bir lafı da gelsin söylesin. Benden de cevabını alır. Ondan sonra ama ben laf söylediğimde de nasıl laflar bunlar işte falan filan konuşuyorlar. Neyse. Şimdi öncelikle başlayalım. Şimdi şöyle söyleyeyim. İlk olarak dün gelen Amerika'daki veriler gerçekten şaşırtıcı düzeyde. Ee, şaşırtıcı düzeyde bu anlamda bir e, farklı bir yüksek geldi. Ve yüksek gelmesinin nedeni de bu anlamda servisler tarafından, yani hizmet sektörü tarafından gelen baskıydı. Hadi bir öncelikle e, şey yapalım. E, öncelikle şu bir e, yorum, yorumlardan ziyade e, yorumlara da bakıyorum bir taraftan. Bir yorum o benim, o ışıktı benim bilgisayarımdan gelen ışıktı galiba. Bilgisayarın işlemcisiyle alakalı olabilir artık, yeter yani. Her türlü sesi alıyorlar, yapabileceğim hiçbir şey yok bu konuda. Şimdi ilk olarak şu bir, burası değil, ikinci ekranımı yapalım. Masa üstünü kapatalım. Bir Inception oldu orada. Şimdi ilk olarak baktığımızda burada nereden ne gelmiş diye gösterdiğimizde en fazla burada baskı gösteren kalemler food, yani gıda ve bunun dışında servisler tarafı oldu. Ancak enerji kısmına baktığımızda bu sefer bizi yanıltan en büyük konu da enerji kısmıydı. Şimdi enerji kısmında düşüş var. Özellikle iki ayda düşüş var. Zaten bu kalemin bu kadar, yani enerji kaleminin şurası Ağustos, Temmuz, Haziran. Enerji kaleminin bu kadar baskısının ardından gelen bu düşüş zaten aslında birçok piyasanın yanılması nedeni oldu. Beni de yanıltan kısım burasının düşmesi ve hizmetler kısmındaki hayret bir şekilde Ağustos ayında hizmet enflasyonu olmaz. Hizmet enflasyonu geçiş dönemlerinde olur. Yeni istihdam, yeni harcamalar yapılır. O yüzden Ağustos ayı bir geçiş ayı değildir. Böyle bir durum söz konusu oldu. Ama Hep şunu söylüyoruz. Yani dün açtığım e, canlı yayında da belirli bir stop vardı. yirmi bir bin dört yüz aşağısı stop dedim ve bitti. Yani bunun dışında ben şöyle kaybettim, ben böyle kaybettim, sizin yüzünüzden oldu diyen insanlara ben hayretle bakıyorum. Çünkü demek ki e, o gün bir şey olsa, başka bir şey olsa yine benden bilecek işte. Sizin yüzünüzden enflasyon takip ettim, bu işim kaldı falan demek gibi bir şey bu. Ama var maalesef Türk piyasası bunlarla dolu. Yapabileceğim bir şey yok. on yıldır da bunları görüyorum. Yapabileceğim bu konuda hiçbir şey yok. Ha deyip geçeceğiz. Şimdi devam ediyorum bir taraftan da. Kusura bakmayın, birkaç gündür hava bozdu. Sesim de kısık. Böyle çok şeymiş, çatallı çatallı geliyor. Hani o hışırtı benim sesimden olabilir, kusura bakmayın. Şimdi konu şu. Biz elli baz puan mı, yetmiş beş baz puan mı diye tartışırken piyasada bir anda şöyle bir durum söz konusu oldu. E, şu anda abone ol efekti çalışmıyor arkadaşlar. O yüzden abone ol efekti sesi gelmiyor. Benim bilgisayarımın fanından ses geliyor muhtemelen. Çok geliyorsa şöyle bir değişiklik yapalım. Tamam, bit, bitsin artık bu e, konu. Ben kazanınca da yaptım demedim. Ben kazanınca yaptım desem Mehmet Bey, ona özel yayın açarım, siz merak etmeyin. Şimdi geliyorum Fed'in target rate'lerine. Bakın buradaki konu şu. Bir anda yetmiş beş baz puanlık faiz arttırımı yerine yüz baz puanlık faiz arttırım ihtimalleri devreye girdi. O yüzden burada şu anda piyasa yüz baz puan faiz arttırırız diyenler yüzde otuz dörde çıkmış durumda. Ve devam ediyorum. yüzde yetmiş beş arttırır diyen, yetmiş beş baz puan arttırır diyenler ise burada da yüzde altmış altılık bir oranla karşımıza çıkıyor. Şimdi bir taraftan da tabii ne oldu? yüz baz puan burada devreye girdi. Ee, ancak şöyle bir durum var. Piyasa biraz fazla gerginleşti. Çünkü Eylül ayında yirmi birinde biz hep Fed'den şunu söylüyoruz. elli de arttırsa, yetmiş beş de arttırsa şu anda yüzde devreye girdi ama yüz baz puana ben çok inanmıyorum. yetmiş beşin sonu geldi mi diye burada insanlar Fed'den bir görüş arayacaklar. Neden? Çünkü sizlere daha önce gösterdiğim ayın yirmi birinde de ve yirmisinde yaptığım yayınlarda da çok sıkça dile getireceğim bir şey olacak. O da projeksiyon. Projeksiyonda buradaki F O M C komite üyelerinin yapmış olduğu Fed'in bu sene ve önümüzdeki sene fonlama oranını nerede görüyorsunuz aralığında yapacakları revizyon veyahut da aynı bırakmaları önemli olacak. Çünkü hemen şöyle göstereyim. Ee, burada özellikle projeksiyonda karşımıza çıkan ki en önemli kısım da bu değil, burası.
Şimdi devam ediyorum bir taraftan da. Ee, vallahi hiç olumsuzlara takılmıyorum Emre Bey. O kadar umurumda değil ki. Yani adam diyor ki siz diyor petrol fiyatlarına bakarak mı enerji şeyini söylediniz diyor. Ha, petrol fiyatlarına bakarak söyledim. Şey, Brent'e baktım ama ham petrole bakmadım. Şimdi devam ediyorum. Federal fonlama oranı bakın. Burası bir aralık. Burayı ne kadar değil. Mesela bakın Mart'ta bir nokta altı iki nokta dört aralığında ne olmuş? Haziran'a gelmişler üç nokta bir üç nokta altıya shift ettirmişler. Zaten kriptoların düşüşü de Mart'tan başlıyor. O yüzden benim için yüzde kaç artırır değil. Buradaki federal fonlama oranının aralığını yüzde kaç bırakırlar, bu önemli. yetmiş beş de arttırsa, elli de arttırsa bizim için önemli değil dediğim kısımda tam olarak buradan geliyordu. Çünkü iki bin yirmi üç yılında fonlama oranının ikinci yani Nisan ayından itibaren düşürülmesi, cutting yapması bekleniyor. Tabii dün piyasa bir anda kan gölüne döndü ve, e, kan gölüne dönerken de burada özellikle Dow Jones'ta bin beş yüz puanlık bir düşüş söz konusuydu. Diğer tarafta S and P'de yüz yetmiş yedi puan, e, ve, e, Nasdaq'ta da baktığımızda yedi yüz puanlık bir aşağıya geldi. Tabii Bitcoin'de bin iki yüz seksen dolarlık bir geri çekilme vardı. yirmi iki bin sekiz yüzlerden şu anda yirmi bin üç yüzlerde işlem görüyoruz. Ve bir taraftan da Amerikan on yıllıkları üç kırk üç, iki yıllıklar ise üç yetmiş altıya yükseldi. Altında bin yedi yüz dolara kadar indi. Toplam kripto para piyasasının değerine baktığımızda burası dün bir nokta sıfır ikilerdeydi. dokuz yüz altmış bir milyar dolara gevşedi. Tabii biz, e, burada hisse senetlerinden, e, bahsediyoruz ama dün adeta kan gölüne dönen bir Amerikan endeksleri vardı. Buradaki Amerikan endekslerine baktığımızda Apple, Google, Amazon, Tesla yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedilik değer kaybettiler. Bugün baktığımızda açılış öncesinde özellikle, e, vadelilerin de ekside olduğunu, e, görüyoruz. Bir taraftan da şöyle bir, e, göz attığımızda vadeliler eksiyken burada özellikle, e, halen daha artıya geçmeye çalışan bir Amerika tarafının olduğunu görüyoruz. Ve bu anlamda baktığımızda da yine, e, görüntüde, e, toparlanmaya çalışan ancak içi kan ağlayan bir piyasa söz konusu. Özellikle hisse senedi piyasalarındaki vadeli tarafı ben şu yüzden inceliyorum. O gün bizim, daha doğrusu bize yönelik, kriptolara yönelik risk iştahını destekleyen bir makro piyasa var mı diye buraya alıyorum. Öyleyse bir de bir, e, vadelilere, e, bakalım.
Vadeli tarafta özellikle gördüğünüz gibi Avrupa tarafında toparlanmaya çalışan bir görüntü söz konusu. Ancak Amerika tarafında artıya geçmeye çalışan, belki de çok satılmışın değerini alan bir görüntü söz konusu. Ee, diğer tarafta tabii şimdi bir de ekonomik takvime bakıyoruz. Bugün gelecek olan TÜFE verileri de çok önemli olacak. İngiltere'de TÜFE beklentilerden düşük geldi ve şu anda da saat on beş otuzda da Amerika'dan TÜFE'leri bekliyoruz. Bakalım aylık bazda eksi gelmesi bekliyor. Orada ne olacak? Bir de buna bakacağız. Perşembeye geçtiğimizde ise Perşembe günü de Amerika'dan sanayi üretim verileri gelecek. Resesyon derinleşiyor mu, derinleşmiyor mu? Buna bakacağız. Cuma gününe baktığımızda ise tüketici güven endeksi olan Michigan Güven Endeksi gelecek ve bir de Avrupa'dan TÜFE verileri gelecek. Şimdi geliyorum günün ekonomik takvimine. Günün ekonomik takviminde top üç yüz coin'i burada alıyorum. Diğerleri çok çok düşük kalıyor. Burada eCash'in bir mainnet söz konusu olacak. Bunu neden söylüyorum? Çünkü eCash bugün piyasa değeri sıralamasında elli dördüncü fakat güncellemesi geliyor diye yüzde üç yukarıda. O yüzden eCash tarafına da isterseniz bakabilirsiniz. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Dün bana dediler ki ya Beste Hanım işte ne oldu ya, yanıldınız. Avax'ı da üç haneye bekliyordunuz hani dediler. Ağzım açık kaldı. O yüzden Cumhur Güral Bey, sizin yorumunuz da tıpkı ona benziyor. Yani Avax üç haneye bir türlü gelmediğe benziyor. Hani Ethereum'da potansiyel görüyor musunuz yazmıyor. Hala potansiyel görüyor musunuz diye kahkaha atmış bir arkadaş. Ben gö- e, size görmüyorum. Siz satın Ethereum'u. Şimdi devam ediyorum. Rusya'da artık bu e, affedersiniz kripto ödeme sistemlerinin e, iki bin yirmi iki sonuna kadar yetiştirilmesi bekleniyor. Bunu zaten biliyoruz. Bir kez daha resmiyete dönüştü ve resmiyete dönüşmesiyle birlikte bakalım Ruslar kripto para kullanmaya başlayınca acaba Bitcoin'de etkisi nasıl olacak dendi ve diğer tarafta Fidelity Investment. E, Fidelity Investment şöyle söyleyeyim. Temmuz ayında biliyorsunuz, Temmuz ortasından Ağustos'a kadar New York'taydım ve burada Fidelity'ye de uğradım. Ben bu haberi biliyordum. Hatta Fidelity o zaman da uzman e, arıyordu. E, Fidelity konusunda bayağı şeyler yapacaklar söyleyeyim. Hatta Wall Street'in en e, kuvvetli bankalarından bir tanesinin olması bekleniyor kriptolar açısından. Bakalım Fidelity konusunda burada bireysel yatırımcılara ilişkin önce bir Bitcoin ticaret platformu açacaklar. Daha sonrasında bakalım neler olacak. Bu bir kesin değil. Ama şöyle bir durum söz konusu. Özellikle e, buradaki e, Stone Ridge fonunun e, on iki milyar dolarlık Bitcoin varlıklarında tasfiye ettiğini görüyoruz. Şimdi geliyorum en önemli konulardan bir tanesine. Şöyle yapalım.
Geçen hafta bireysel ve özel fonların burada Bitcoin ve Ethereum sattıklarını gördük. Peki neden Ethereum satıyorlar? Burada bir merge geliyor. Hani acaba Ethereum satmaları çok hayra alamet mi diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Ama şöyle söyleyeyim, özellikle buradaki Ethereum satmalarının en önemli bölümü şundan dolayı kaynaklanıyor. Acaba Ethereum'daki bu birleşme bir başarısızlığa uğrar mı şeklinde bazı beklentiler geldi. Çünkü geçen hafta yapılan testlerin yüzde seksen beşi başarı oranına ulaşmış. Bazı düğümlerin, özellikle bazı doğru, doğrulayıcıların yapılandırma sonrasında e, çevrim dışı olduğunu, özellikle bu Sepolia yükseltmesinden sonra çevrim dışı olduğunu e, gören e, yatırımcılar ve bazı kuruluşlar acaba Ethereum Merge'de bir sıkıntı çıkar mı'nın peşine düştüler. O yüzden yarın gece, yani yirmi dört saatlik bir süre boyunca artık Ethereum Merge'nin gerçekleşmesi bekleniyor. E, burası tamamen buradaki kötü beklentiden kaynaklanan bir durum oldu. Bir de son olarak bu haberi de vermek istiyorum. Çünkü C O T I Cardano'nun stablecoin Jet ile birlikte kendisi ağında kullanmasına izin verecek. O yüzden hem e, C O T I açısından hem de Cardano'nun kullanımı açısından olumlu gibi duruyor. Şimdi geçiyorum bir taraftan da Bitcoin'e. Bitcoin'de dün özellikle bazı biliyorsunuz ki takıldığımız bir yer vardı. yirmi iki bin dört yüz. Şimdi benim dün söylediğim, isteyen bir kere de anlamayan da bin kere de açıp izleyebilir. yirmi iki bin dört yüz seviyesini, ben burada bir değişiklik yapmadım. yirmi iki bin dört yüz seviyesini eğer ki enflasyonla kırarsak burası kendisini yirmi dört bin sekiz yüzlere kadar götürebilir dedik. Şimdi burada yirmi dört bin dört, yirmi iki bin dört yüzü kırdık mı? Hayır. Geliyorum saatliğe. Şuradaki iğneye bakıyorum. Bu iğne kırılma mı? Hayır. Kırılma demek ne demek? İki gün kuralı vardır. Bu bir. İkinci olarak ise kırılmadan ziyade burada en azından bir dört saatlik kapanış bekleyin derim her zaman. Kendi eğitimlerimde de söylerim. Hep yayınlarımda da söylerim. yirmi iki bin dört yüz kırıldı mı? Hayır. Benim burada yanıldığım şey ne oldu? Enflasyonu biraz daha olumlu bekliyordum. Yanıldığım kısım burası oldu. Bitcoin buraya gidecek demedim. Dediğimi iddia eden varsa lütfen o kaydı bana bütün sosyal medyadan gönderebilir. yirmi iki bin dört yüzün enflasyon iyi gelmesi durumunda kırılmasını bekliyoruz. yirmi dört bin sekiz yüz seviyesi de şurada bekliyor. Gitmesini bekliyoruz. Ama yine de ne olur ne olmaz yirmi bir bin dört yüz stop loss dendi mi denmedi mi? İşte o yüzden bu konuda öncelikle ben ne diyorum?
Ne anlaşılıyor? Buna bir bakalım. Ama birçok kişinin anladığını görüyorum. Çok çok teşekkür ediyorum onlara. Benim halen daha umudumun olduğunu gösteriyor. Çünkü diğer tarafın bayağı kötü yani. Allah muhafaza. Şimdi devam ediyorum taraftan da. Dün bir şeyden bahsettim. Neydi bu? Ee, elli ve iki yüz günlük ortalamaların, demaların geçtiği yerde. Peki ne kadar e, vardı burası? Şöyle. Bakın yirmi bin beş yüz, yirmi bin, pardon, yirmi bin yüz, yirmi bin iki yüz bölgesinden gelen bazı veriler vardı. O yüzden bu e, verilerde de elli ve iki yüz günlük demanın buluştuğu yerde. Acaba Bitcoin buradan döner miye bakıyoruz? Şu anda yirmi bin yüz, yirmi bin iki yüz buraların e, yerinin olduğunu söyleyebilirim. O yüzden Bitcoin buradan döner mi dönmez mi e, bilemiyorum. Ama bu anlamda e, yirmi bin yüz ve yirmi bin iki yüzün şu anda destek olarak çalışmaya başladığını görüyorum. Bu arada e, bir taraftan da şöyle bir e, bakalım. Şu toparlanmaya başladığını, biraz destek bulmuş ama burasının yeterli olduğunu görmüyoruz. Özellikle ve özellikle para girişlerinin de yetersiz olduğunu sizlere iki gün önceki, daha doğrusu ilk yayınımda söylemiştim. Rezervlerden yiyoruz şu anda. O yüzden para girişinin de olmaması bizleri zaten zayıf kılıyordu. O anlamda yirmi bin yüzde bakalım tutunabilecek mi? Denemeler var ama ben olsam burada bir küçük yatırımcı olarak ben burada deneme yapmazdım. Ee, denemeler için biraz daha beklemeyi beklerdim. Bu arada yorumlar geliyor diyorsunuz ama ben yorumları e, görmüyorum. Sanırım e, yok, animasyondan gelmiyor. Benim bilgisayarımın fanından geliyor da ben e, göremiyorum bu arada yorumları. Ben, e, benim için cevap verenler olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Yani çok hızlı akıyor çünkü yorumlar. E, ne dediler bilmiyorum da vallahi umurumda bile değil yani. O yüzden zaten ne kadar boşsun ki burada sevmediğin insanın yayınında, kanalında vaktini harcıyorsun. O kadar boşsun kardeşim. Sen uza yani bu kanaldan. Lütfen sen beni izleme yani. Şimdi devam ediyorum Ethereum'la. Ethereum tarafında burada bir obodan bahsetmiştik. Günlük periyotta başlayan bir obo var. bin altı yüz doksanı kırar mı kıramaz mı, oluşur mu oluşur mu buna bakmıştık. Ama ne yaptı? Nisan'dan itibaren var olan buradaki trendi kıramadı. Ha olur da yarın merge ile birlikte bakın bir anda hareketlilik olur, bir şey olur. Burasını aşağıya Vururlar. Ama benim tavsiyem küçük yatırımcı olarak merge'e de merge olur olmaz çok fazla dokunmamanız veyahut da stop loss'lu bir şekilde gitmeniz. Bakın Kemal Bey, Cumhur Bey, siz anlamadınız, bir daha söylüyorum. Stop loss'lu gitmeniz. O yüzden stop loss'u da söyleyeyim, İngilizceniz yoktur belki, zarar durdur. O anlamda. Şimdi bakın Ethereum'da eğer bu e, oboyu kullanacaksanız şunu yapmanız gerekiyor. bin sekiz yüz on seviyesinin e, üstüne stop loss kurmanız gerekiyor. Ve bu anlamda stop loss'u kurma, kurarken de bin sekiz yüz onun üzerine biraz daha yukarı yönlü e, düşüneyim derseniz tabii ki de o sizin paranızla alakalı. Ama Ethereum için şu anda biraz böyle bir oluşum var. Daha olmadı. Buraya gelirse, yani bin dört yüz kırka gelir burayı kırarsa ancak ve ancak O B O'dan bahsedebiliriz. Ama şu anda bir görüntü var. Henüz daha bunun, e, şeyini almadık. Onayını almadık. Bakın formasyonlarda onay çok önemli. Onay gelmeden burada O B A var, e, deyip de satıp ondan sonra aa ben kaybettim derseniz hayır. Burada daha O B A oluşmadı. O B O'nun oluşması için şuraya gelmesi gerekiyor ve bu boyun çizgisini kırması gerekiyor. Şimdi tekrardan söyleyeyim. Bu arada bir, e, e, bir yorum geldi. Murat Bey neden M T Gox'u unuttunuz diye. Doğru söylüyorsunuz ama iki gündür M T Gox başlığıyla haber yapıyoruz. Yarın da M T Gox'un biliyorsunuz ki yüz otuz yedi bin adet Bitcoin dağıtımı var. O yüzden yarın merge gelecek diye buradaki, e, heyecana kapılmayın. Merge'den daha büyük bir de yarın M T Gox'un yüz otuz yedi bin adet milyon milyon bir Bitcoin dağıtımı var. O yüzden bu Bitcoin, e, dağıtımından kaynaklı olarak bu piyasada yarın her şey olabilir. Ama ben biraz da şunu düşünüyorum. E, burada özellikle çıkarın, çıkarın. Ben biraz da şunu düşünüyorum. Burada özellikle merge konusunda olur da dağıtılan Bitcoin'lerin bir kısmı Ethereum'a geçerse işte o zaman Bitcoin ve Ethereum'un net ayrışmasını görürüz. Tarihte bir ilke tanıklık etmiş oluruz. Bu anlamda yarın da böyle bir M T Gox var. Ben açıkçası, e, bu iki gün izleyeceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten sinir sistemi için çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi devam ediyorum bir taraftan da, e, buradaki Near'la. Aslında Near'ı ben şöyle almak istiyorum. E, keşke Grafiği güncellerken öyle bir gözümden kaçmış aceleyle. Şöyle yapacağım. Çünkü biraz daha dar alanda oynamak istiyorum. Şimdi geliyorum bakın Near'a. Near konusunda Fibonacci'ler çok da güzel çalışıyor. Ve şu anda günlük periyottayım. Büyük resmi görelim diye. Bakın büyük resimde bir, iki, üç ve ne olmuş? Buradaki boyun çizgisinin üzerine bir throwback gelmiş mi? Gelmiş. Bu boyun çizgisi benim saatlikte seçtiğim, saatlikte aldığım. Bakın burası bir yirmi altı Haziran, iki yirmi üç yirmi Temmuz civarında, Ağustos başında, şurası benim doğum günüm dört Ağustos, yirmi sekiz Ağustos civarında yapmış olduğum destek ve e, dirençler ve m, boyun çizgileri söz konusu. Ve bir taraftan da bu anlamda baktığımızda da bu boyun çizgisini aşağı kırabildik mi? Hayır. dört kırkın üzerine tutunuyor muyuz? Evet. Şimdi altmış dakikalığa geliyorum burada. altmış dakikalıkta bir dönüş var mı? Evet. Ama neyi bekliyorum? Daha öncesinde kırdığı bu alçalan trendin aşağısına geldik mi? Geldik. Öyleyse. Aynen İsmail Bey, M T Gox kesinleşti. Yarın dağıtılıyor yüz otuz yedi bin adet. Normalde Ağustos sonuydu ama e, onu on beş Eylül'e aldılar. Merge aldılar. Hani bu tarihte hiçbir şey yok ya. Bu tarihte şey var ya. O yüzden on beşini aldılar. Şimdi bakın alçalan trendin geçeceği yer dört elli iki. Öyleyse Near için dört elli iki seviyesinin üzerini kırmasını bekleyin. Bekleyin ki dört elli iki, hatta buraya bir aralık yapın. dört elli iki dört elli dokuz aralığına şuraya e, bakın. Burasının kırılmasıyla birlikte artık yeniden burada işlem düşünün. Çünkü bırakın kırsın. Şu anda biz boyun çizgisinin üzerindeyiz ama bir hani destek bulabileceğimiz veyahut da direnci kırabileceğimiz kuvvetli bir hacmin gelmediğini görüyoruz. O yüzden bırakın dört elli dokuzu kırsın. Ondan sonra Near'daki bu e, günlük periyotta karşımıza çıkan ve mesafesi yüzde on beş olan bu oboyu değerlendirebilelim. Ama zaten burayı da gördü ama yine de bu obodan değil yukarı yönlü artık dönüşünü bizlere verecek. Ve son olarak da bir de A V E'yi aldım. A V E'yi almamın sebebi de şu. A V E son bir haftada ağ yüksekliği konusunda, ağ hareketliliği konusunda biraz hareketlenmeye başladı. Fakat bir türlü aşağı doğru kıramadı. Pardon, e, bir türlü aşağı doğru kıramadı derken yetmiş dokuzun aşağısına inmedi. İnmesin de zaten. Ancak yetmiş dokuz yetmiş sekiz buçuk bölgesinde tutunan bir görüntü söz konusu. O yüzden A V E biraz da toparlanmaya kalkarsa burasının yeniden doksan dolarlara doğru hareketlenmesini bekleyebiliriz. Ama tekrar ediyorum, tekrar ediyorum.
Burada özellikle e, bu iki gün ben çok fazla kripto bazında bir e, hareket etmeyi düşünmüyorum. Hatta biraz e, suskunluğum asaletindendir diye bir laf var ya. Geri çekilip biraz izlemek istiyorum. O nedenle bu iki gün on dördü ve on beşi hem M T Gox var hem de ne var? Hem de aynı zamanda Ethereum'un bu anlamda e, bir e, merge'ünden kaynaklı bir hareketlilik söz konusu olacak. Dolayısıyla bir iyi haber, bir kötü haber. Ama ben şunu gördüm, kötü haber iyi haberi yenebiliyor. Özellikle piyasalarda korku olan günlerde. O yüzden satış yapmayı düşünmüyorum. Kontrat bazında put yapmayı düşünmüyorum. Ama bu iki gün en azından izlemeyi düşünüyorum. Benim oradaki kazanacağımdan çok sinir sistemimden kaybedeceklerim daha fazla önemli olduğu için. E ben de sizlere sağlam bir şekilde lazım olduğum için. O yüzden bu iki gün ben e, çok da fazla e, işlem yapmayı düşünmüyorum. Bugün yarın bir merge yayını koyabilirim. Ancak programım çok sıkıştı. E, nasıl yapacağım bilmiyorum. Akşam iki yerde olmam gerekiyor. E, umuyorum ki bu akşam bir geç de olsa, belki gece de olsa bir yayın gelebilir. Bu yayınları kaçırmamak için kanalıma abone, hemen o hışırtılı abone sesiyle kanalıma abone ol. Onu kapatalım sesini. Abone ola lütfen basıp bildirimlerinizi açmanız halinde bütün yayınları yakalayabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın sabah tekrar görüşmek dileğiyle. Belki gece yayın açarım, bilemiyorum. Artık kendi yayınım, istediğimi yaparım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.